Biz bu dünyaya duygularımızla ve düşüncelerimizle savaşmaya mı geldik? Ne zaman ki bu süreçlere klinik isimler verildi, o günden sonra savaşmaya başladık. Çünkü bir insan bir düşüncesini ve duygusunu klinik bir sorun, bir hastalık olarak algılıyorsa onunla savaşmaz mı? Ondan kurtulmaya çalışmaz mı? Kurtulma çabası ne zaman başladı? Klinikleştirme ile bu sorunların, daha doğrusu bu süreçlerin hastalık olarak, bozukluk olarak görülmesiyle. Önce insanlar benim anlattığım gibi yaklaşıyordu. Klinik bir adı yoktu. Geçer ya falan diyorlardı. Bir isim koymuyorlardı. Ne diyorum? Tanımlama, yaklaşım belirler. Hastalık dediğin zaman beyin oraya kilitlenir. Öyle taklitçiler çıkmış. Düşüncelerini kabullen diyor. Olumsuz düşünceyi de kabullen diyor. Ya sen bir düşünce olumsuz dersen beyin onu kabullenemez. Beyin olumsuz algıladığı sorun, patoloji, bozukluk, hastalık algıladığı bir şeye odaklanır. Çünkü temel görevi seni korumak. Değerli arkadaşlar, o halde yapacağımız çok basit. Artık beynimizi bu kıskaçtan, bu zihni ve ruhu kemiren, mahveden, bizi psikolojik sıkıntılara yatkın hale getiren ve sürecimizin beslenip pekişmesini sağlayan bu hatalı iletişim dilinden kurtulacağız. İletişim iki kişi arasında, iki yapı, iki olgu arasında olur. O halde algımızla olgumuz arasında kurduğumuz iletişim dilini düzelteceğiz. Nasıl ki devletler arasındaki iletişim dili düzelirse sorunlar çözülür. Nasıl ki iki insan arasındaki iletişim dili düzelirse sorunlar çözülür. Duygu ve düşüncemizle, psikolojimizle, ruhumuzla, beynimizle kurduğumuz iletişim dili düzelirse sorunlarımız düzelir.